Evet arkadaşlar. Hepsini Bir su harfım. Surf Serfis. Ah! Öldüm. Çünkü altınlara değmemem lazım. Bu birazcık zor olacak. Bu geçi. Ay! olamaz. Hayır, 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 hayır. Oh! Oh be. Altınlara değmemek. Çok da zor ha. Aa, hayır. Öldüm. Maalesef. Yeniden deniyoruz. Altınlara değmemek ya of. Hemen bu çok kısa oldu. Şimdi. Of. Hadi. Altınlara değmeyeceğiz. Bugün de. Ne yapalım? Hadi. Hadi başarabilirim. Oley. Tamam. Şura. Ah, ay ama ya. Haksızlık ama. Ah, pes, pes etmek yok. Şu şeyi alamam. Bu alayım. Hii, ana kandırdım. Yine öleceğim. Aldım ya yanlışlıkla. Ya şunu da süresinde bitsin ya. <laughs> Altınları demek. Ne kadar of ya. Bile bile altınlara dokunduracak bizi değil mi? Bir kez altınlara dokunma. Ana. Kendimi. Ya şuna skip deniyor mu? Heh. Deniliyormuş. Bir kez altınsız denemek istiyorum. Lan. Ya git de ben aynı yere çıkıp durmasın. Şunlara. Harcamayayım. Heh geldim çok şükür. <laughs> Lan oğlum bu ne ya? Of. Of. Altınları değil mi diyor? Oyunda. Of be. Adamın altında gül var. Aha. Ama fikir geldi. Şunu bir tanesini harcayacağım. Aa harcamasaydım. Oh, Altını. Hayır. Ah. Oh. Kendim bu, bu. şeyi becermem lazım. Of. Neyse. Bu şeyi almayacağım. Bu çok kötü bir şey. Of la hayır ben ne yaptım of. bir dakika ge geçemem imkansız olur of. of ama bunları bilerek yapıyorlar ya e ben bunu burayı nasıl atlayacağım altınsız Heh. altınları değmediğim yer çıktı çok şu asla yine değdik ya ikide bir değip duruyoruz of. Ah, birazdan videoyu bitireceğim. Şimdi bunu ana ya. Buna odaklanırken şey oldu. Arkadaş, var Şimdi bunu kafaya taktık. Allah. Ne oldu şimdi? La. Uy! İnanılmaz hile yaptık. Çok güzel. Uçuyoruz. <laughs> Ay. Uy ya. Az önce ne yaptık biz arkadaşlar? Gördünüz değil mi? Ama ya. Ne yaptım ben? Uy la. Oyun da hemen hemen hızlandı. Gördünüz değil mi? Oha! Az önce arkadaşlar bir şey gördüm. Yok artık. Aha. Yine uçabiliyorum. Oley! Ah. Oh. Çok güzel. Aa bu ayakkabıları kullanacağım lan. Artık beni oyun kandıramaz. Ama küçücük ya. Keşke birazcık daha da zaman olsaydı. Neyse. Bunda hilesin. Ya ama ya. Senin yüzünden. Tren. Tren. Son bir kez daha da oynayayım. Oh. Ben saf saf. Ne gidiyorum burada? Altınsız bir yer. Biz çünkü altınsız büyümek istiyoruz. Of. Neyse arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı görüşmek üzere hoşça kalın ve bay bay